Evet, bugün 23 Nisan etkinlikleri sırasında takriben saat 13 sıralarında İstanbul Silivri merkezli bir deprem meydana geldi. Öncelikle bu depreme maruz kalan tüm İstanbul halkı ve bölge halkına geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Tabii ülkemiz deprem bölgesi. Deprem coğrafyasında yaşıyoruz. Dolayısıyla biz Büyükşehir Belediye Başkanımızın da her zaman vurguladığı gibi depreme hazırlıklı olmak zorundayız. Yerel olarak, belediye olarak, tüm halk olarak ilk önceliğimiz depreme hazırlıklı olmak, depremle yaşamayı öğrenmek. Bu kapsamda da özellikle biz 2019 yılından bu yana Karasu ilçemizde yaklaşık 40'a yakın afet riskine maruz kalacağını öngördüğümüz binayı yıkarak bertaraf etmiş durumdayız. Bu kapsamda Karasu'da çok ciddi çalışmalar yürütüyoruz. Büyükşehir Belediye'miz de hakeza ilk önceliğini depreme hazırlıklı kent meydana getirme noktasında çalışmalarını yürütmek durumundadır. Biz özellikle Karasu olarak şunu biliyoruz. İstanbul'da yaşayan birçok vatandaşımızın Karasu'da yazlığı bulunmakta. Dolayısıyla biz hem bu yazlıkta yaşayan vatandaşlarımız, İstanbul'da yaşayan, buraya bu vesileyle gelen vatandaşlarımızı ağırlamak, bunlara hizmet etmek noktasında ve ayrıca deprem çalışmaları noktasında depreme tüm hızımızla hazırlık yapmak durumundayız ve çalışıyoruz. Biz buna hazırız. Özellikle bunu ifade etmek istiyorum. Altyapı çalışmaları noktasında, sağlık hizmetleri noktasında, emniyet noktasında da ilçe olarak bu duruma hazır vaziyetteyiz. Özellikle tekrar belirtmek istiyorum. Tekrar tekrar çok geçmiş olsun. İnşallah Cenab-ı Allah beterinden korusun diyorum. Ve Karasu halkına, depreme maruz kalan İstanbul halkına geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Değerli arkadaşlar, biz geçen hafta da bir yıkım çalışması yaptık. Bununla ilgili bundan sonra da Karasu'da riskli gördüğümüz tüm binalarla ilgili analizlerimizi yapıyoruz ve depreme hazırlıklı olmaya çalışıyoruz ilçe olarak.
Bu vesileyle biz de elimizden gelen tüm gayreti gösteriyoruz. Bugün AKOM'da Büyükşehir Belediye'mizin uhdesinde bir toplantı yapıldı. Bu toplantıya da burada misafirlerimiz olduğu için biz katılamadık ama Başkan Yardımcısını görevlendirdik. Yusuf Başkanımız ve tüm Sakarya Büyükşehir olarak acil bir toplantı gerçekleştirdi. Acil durumda depremde neler yapılabilir, nasıl önlemler alabiliriz diye çalışmalar yürütülüyor. Biz depreme elimizden geldiğince hazırlık yapıyoruz, çalışmalar yürütüyoruz.